Merhabalar, Doçent Doktor Selçuk Çolak, Çukurova Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümünde öğretim üyesiyim. Üretim Yönetimi Anabilim Dalı Başkanı, aynı zamanda Sosyal Bilimler Enstitüsü Müdür Yardımcısı olarak görev yapmaktayım. Enstitümüz 1982 yılından itibaren yüksek lisans ve doktora alanında eğitimler vermektedir. 26 ana bilim dalı Sosyal Bilimler Enstitüsü'ne bağlı olarak eğitim öğretime devam etmektedir. Yüksek lisans ve doktora programları kapsamında bizim şu anda İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, Eğitim Fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesi, Hukuk Fakültesi, Güzel Sanatlar Fakültesi ve Konservatuar ve İlahiyat Fakültesi olmak üzere toplam 26 yüksek lisans programımız, tezli yüksek lisans programımız. Bunun yanı sıra tezsiz yüksek lisans programımız bu yaklaşık olarak 12 ana bilim dalında. 7 tane uzaktan eğitim programımız ve 12 tane de doktora programımız eğitim öğretimi sürdürmektedir. Enstitümüz kapsamında yaklaşık olarak 1900-2000 civarı yüksek lisans öğrencisi, 500'e yakın doktora öğrencisi, toplamda 2500 civarı yüksek lisans ve doktora öğrencisi eğitim görmektedir. Bunlardan 1850 civarı yüksek lisans, 450 civarı doktor olmak üzere toplamda 2400 civarı öğrenciye enstitümüz hizmet vermektedir. Enstitümüz kapsamında yer alan uzaktan eğitim programlarıyla Türkiye'den ve dünyanın çeşitli bölgelerinden öğrencilerimiz mevcuttur. Onun dışında Adana bölgesi ve Çukurova bölgesinin en büyük üniversitesi olması bağlamında da yine Çukurova bölgesinden çok sayıda yüksek lisans ve doktora öğrencisi enstitümüzde eğitim öğretim görmektedir. Ayrıca enstitümüzde yüksek lisans ve doktora eğitimi tamamlamış, şu anda Türkiye'de çeşitli kamu ve özel sektörde üst düzey yönetici pozisyonunda alan birçok öğrencimiz yer almaktadır. Sosyal Bilimler Enstitüsü her yıl Ocak ve Ağustos aylarında yüksek lisans ve doktora programları ile ilgili ilanlara çıkmakta ve Eylül ve Şubat aylarında mülakatları tamamlayarak yüksek lisans ve doktora öğrencilerini eğitimine başlatmaktadır. Türkiye'nin en güzel kampüsünde çok kaliteli akademisyenler tarafından verilmekte olan bu yüksek lisans ve doktora programlarında sizler de aramızda görmekten mutlu olacağız. Enstitümüzle ilgili detaylı bilgilere enstitümüz web sayfası sosyalbilimler.cu.edu.tr adresinden, uzaktan eğitim programları ile ilgili detaylı bilgilere de emba.cu.edu.tr adresinden ulaşmak mümkündür.